Sağlık Bakanlığı kuruluyor, başka bakanlıklar kuruluyor. Mesela halkın hıfzıssıhha kuruluyor halkın sağlığı için. Halkın ruh sağlığı çok önemlidir. Yani hepsinin üstünde ruh sağlığı. Yani korkudan sapsarı insanlar dışarıda gezerken bütün milletin gözü yerde. Ya önce bunun bakanlığının kurulması lazım. Yani Toplum Huzuru Bakanlığı kurulması lazım.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Toplum Güvenliği Bakanlığı kurulması lazım. Toplum bir kere stresten mi kurtulsun? Bir insanların bir sinirleri bir gevşesin. Rahatça eğlenebilsinler. Neşesizler. Esnafa bakıyorum onlar da neşesiz. Sordun mu işte ekonomik sorun vardı onun için. Kardeşim bırakın bunu. Bu ne alakası var bunun? Bir insan yarım ekmekle peynir yer ama mutlu olur. Yani huzur ayrı bir şeydir. Bol parası olmak huzurlu olmasını getirmiyor ki. Oraya mesela isteyen adam Ferrari'siyle de geliyor ama mutlu değil adam. Gerçek mutluluk gerçek dostluktadır. Tam samimi olmaktadır. Yani samimi olmak ne demek? Vicdanına hiç baskı yapmamak, vicdanının sesini dinlemek.